Ankara 2-3 Mart tarihlerinde 40 ülkenin ombudsmanlarını ağırlayacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açılışını yapacağı sempozyumda sığınmacı sorunları da konuşulacak.
Dünyanın 40 ülkesinden ombudsmanı davet ettik. 50'nin üzerinde ombudsman veya yardımcısı geliyor. Türkiye'nin insan hakları adına yaptığını bütün dünyaya aktarmış olacağız.
Rusya, İran, İtalya, Bosna Hersek, Endonezya. Dünyanın dört bir yanından 40 ülkenin ombudsmanı Ankara'da 4. Uluslararası Ombudsmanlık Sempozyumunda buluşacak. Göç politikaları, mültecilerin sorunları ve insan hakları konuları masaya yatırılacak. Türkiye'nin barındırdığı 3 milyonu aşkın sığınmacı için yaptıkları paylaşılacak.
Niyetimiz insanlığın bu konudaki dikkatini çekmek, mülteciler konusunda dünyadaki bütün ombudsmanları daha duyarlı hale getirmek, insan hakları konusunda, mülteciler konusunda duyarlı olan dünyadaki bütün insanları, vicdan sahibi insanları, ahlak sahibi insanları hep beraber harekete geçirelim.
2-3 Mart'ta gerçekleştirilecek Göç ve Mülteciler temalı sempozyumda göç ve mülteci politikaları, en mağdur mülteciler, kadınlar ve çocuklar, göçe bağlı yabancı düşmanlığı, ırkçılık ve İslam karşıtlığı panelleri düzenlenecek.
2 Mart Perşembe günü saat 14.30'da Sayın Cumhurbaşkanımız bu açılışı yapacak. Ardından Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız bu ombudsmanlara mecliste yemek verecek ve mecliste 15 Temmuz'da bombalanan yerleri gösterip Türkiye'nin terörle mücadelesini anlatacak.
Mersin'de saldırı hazırlığında olduğu belirlenen bir PKK'lı terörist yakalandı. Mersin terörle mücadele ekipleri PKK'lı MS'nin Şırnak'tan eylem için Mersin'e geldiği bilgisine ulaştı. MS'nin gittiği yerleri takibe alan polis, teröristin saklandığı eve operasyon düzenledi. Yakalanan teröristin İran kuzeyinde bomba eğitimi aldığı ve kentteki ekonomik tesisler, kamu kurumları ve önemli kişilere yönelik saldırı için Mersin'e gittiği belirlendi. Operasyonda ayrıca MS'ye yardım ve yataklık yaptığı belirlenen 7 kişi daha gözaltına alındı.